Arkadaşlar merhaba. Servisimize göndermiş olduğunuz Infinix neymiş? X657B. Şimdi arkadaşlar cihazımız şarj almıyor. Mesela servisinize ya da cihaz geldi. Bir tane cihaz geldi. Diyelim ki şarj almayan. Bakın şimdi. Abi şuradaki cihazın önemi, biz her zaman söylüyorum. Bu cihaz arkadaşlar şarj aldığında çektiği amperi gösteren bir makine. Şimdi bakın cihazı söktük. Bakın şimdi takıyorum. Şu an bakın cihaz şarj işareti geliyor ama farkındaysanız bakın. Görüyor musunuz? Bakın oynattığım zaman ne yapıyor arkadaşlar bakın. Şöyle yapıyorum ya da şöyle bakın. Görüyor musunuz? Oynattığım zaman amper çekmeye başlıyor. Bazen de hani sahte şarj ettiği de olan cihazlar oluyor. Mesela cihaza şarj ettiğini gösteren bir uyarı geliyor fakat cihaz hiçbir şekilde şarj olmuyor. İşte bu sebepten dolayı arkadaşlar. Cihazın şarj olduğunu gösteriyor fakat cihaz şarj almıyor. Neden? Bakın demin uyarı gelmesine rağmen cihazda bu makinede akım çekmediğini gösteriyor bize. Sıfır çekiyor. Yani bu cihaz sen sana sabaha kadar taksan bu cihaz şarj etmeyecek. Bu neden? Arkadaşlar cihazın soket arızası yani iletim problemi var arkadaşlar. Siz o an taktığınızda işaret gösterecek ama cihaz akım çekmediği için siz bunu saatleri tutsanız da bu cihaz hiçbir şekilde dolmayacaktır. Yani demek istediğim şu ki şarj gösteriyor olduğu zaman arkadaşlar şarj göstergesi olsa dahi cihaz şarj etmiyorsa problem arkadaşlar genellikle %90 şeyden çıkıyor. Şarj soketinin bozuk olmasından ya da yollar kopuk olması, ayakların kopuk olması, böyle değdi değmedi gibi bir şey oluyor, muhabbet oluyor. O yüzden arkadaşlar hayırlı işler. Bu alt boru sökerken her zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın buzzer kısmından söküyorsunuz. Neden? Başınıza iş almayın diye. Yani bu taraftan niye sökmüyorsun? Bak şimdi mesela buradan şey salladın. Bak buraya geldi, geçmiş olsun. Her zaman için arkadaşlar buzzer kısmından niye alıyoruz? Buzzer kısmından sökerken arkadaşlar orası biraz daha etli ve kalın bölge olduğu için hani kolay kolay kırılmıyor. Kolay kolay sıkıntı çıkartmıyor. Ve de orada bozulacak herhangi bir parça cihaz mevcut değil.
Evet, parçamızı aldık. Şimdi arkadaşlar soketimizi değiştirelim. Öncelikle görsel kontrol yapıyoruz. Evet, bakın şimdi bunun sol taraftaki ayak bir kere yenmiş arkadaşlar. Yani daha önce soketi sağa sola sollayıp ya da yan sokmaktan kaynaklı bacağın bir tanesi yok gibi. Şimdi arkadaşlar cihazımızı soket değişim işlemini yapmak için şu şekilde kıskacı alıyoruz. Aldık. Şimdi ısıtıcımızı 360'a 45 hava sıcaklığını vererek öncelikle soketimizi sadece ısıtıyoruz arkadaşlar. Board'umuza sıcaklık vermeyeceğiz. Bu şekilde sadece soket üzerinde sıcaklık vererek hop aldık. Varsa pislik ufaktan şöyle cımbızla alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biraz flux sürüyorum. Arkasından lehim atıyoruz. Lehim makinemizi açalım. Lehim makinemizi açtık. Evet, lehimlerimizi tazeledik. Akabinden evet, şimdi buradan arkadaşlar bakın. Montaj etmeden önce her zaman için bakın ne yapıyorsunuz? Şu şekilde yapıyorsunuz. Önce flux sürüyorum. Daha sonra arkadaşlar evet. Soketin arkadaşlar board'a bakan kısımlarını ne yaptık? Lehimledik. Şimdi soketimizi takıyoruz. Evet, soketimizi taktık.